Herkese merhaba. Randevu ve etüt sistemini nasıl kullanabilirsiniz? Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak yapılması gereken şey, öğretmenin müsaitlik saatlerini belirlemektir. Müsaitlik menüsünde saat penceresinde başlangıç ve bitiş saatlerini seçerek öğretmenin müsait zaman aralıklarını belirleyin. Öğretmenin müsait saat aralığı, örneğin sabah 45'er dakika, fakat öğleden sonra 30'ar dakika ise yeni aralık ekle ile öğleden sonraki saatler için 30'ar dakikalık boş saatler oluşturabilirsiniz. Eğer seçili tüm günler checkbox ile işaretliyse tüm zaman aralıkları o günlerin tamamında aynı olur. Bazı günlerde farklı olması gerekiyorsa o gün işaretli olmasın. Öğrenciye randevu vermek için takvim menüsünde hangi gün için randevu etüt oluşturulacaksa gün kartına tıklayın. Eğer öğrenciye tek bir gün için değil, birden fazla günde hep aynı saate randevu oluşturmak ya da etüt koymak isterseniz, toplu sekmesinden hangi günler için randevu oluşturacağınızı seçin. Öğrenciye randevu verildiğinde doğrudan öğrencinin randevu merkezi sayfasına bilgi gider. Görüşme bittikten sonra öğretmen tamamlandı butonuna basar ya da gerçekleşmediyse iptal ya da gelmedi butonlarına basar. Görüşme tamamlandıktan sonra o randevu ya da etüt için öğrenci sayfasında değerlendirme alanı çıkar, öğrenci o görüşme ya da etüt için puan verebilir isterse yorum yapıp geri bildirimde bulunabilir.
Bu geri bildirim ve puanlamayı kurum hesabına kayıtlı öğretmenler göremez. Kurum kaydı olmayan bireysel öğretmenler kendi sayfasında görebilir. Peki, randevu oluşturmayı sadece öğretmen ya da kurum mu yapabilir? Öğrenci, eğer isterse kendi sayfasından öğretmeninin müsait saat aralıklarını gördüğü için, istediği saat aralığı için öğretmenden randevu isteyebilir. Öğretmen gelen randevu taleplerini kendi sayfasında görebilir. Gelen randevu talebini onaylayabilir ya da iptal edebilir. Randevu onaylandıktan sonra, öğrenci görüşmesi sonrası mutlaka tamamlandı olarak işaretlenmesi gerekir.